Kur'an-ı Kerim'i tanıdıkça, Hazreti Peygamber'i yakından tanıdıkça biz neye ihtiyacımız olduğunu, neye muhtaç olduğumuzu daha iyi anlayacağız. Şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'in kendisine indiği zat Hazreti Peygamber liderlik sevdasında değildi. Onun haşa kadın kız, para, sermaye, güç böyle bir zafiyeti hiç olmamıştır haşa. Hazreti Peygamber bütün kainatın bir lideri ve önderi olarak göründü. Ne dediler Mekkeliler kendisine? Muhammed, bizim putlarımıza dokunma. Eğer sen dünyalık istiyorsan önüne yığalım. İstiyorsan Kabe'nin anahtarını sana verelim. İstiyorsan seni lider yapalım. Bizim Mekke'nin ileri gelen burjuvasının, despotlarının, ağalarının tabirimi hoş görünüz, toplandığı Darün Nedve'nin başkanı seni yapalım. Yeter ki ilahlarımıza, dinimize karışma. Kölelerimize dokunma. Biz senden bunu istiyoruz Muhammed. İstediğin kızımızı sana verelim. Genç kızlarımız var, güzel. Hanımefendi, sana verelim istediğin kadar. Hazreti Peygamber ne dedi onlara? Liderlik istemiyorum. Mekke'nin anahtarını istemiyorum. Darün Nedve'nin başkanlığını istemiyorum. Çünkü fesat yuvası orası. Altınlarınızı istemiyorum. Beni lider olarak tanımanızı da istemiyorum. Kızlarınız sizin olsun. Ben sizden bir kelime istiyorum. La ilahe illallah. Allah bir, ondan başka ilah yok. Başka bir kelime istemiyorum. İnkar ettiler, düşmanlık yaptılar, yok etmeye çalıştılar. Efendim bugün Vav TV'nin birinci günüydü. Birinci günde ben de bir saate yakın bir süre Hucurat Suresinin bugün sadece bir ayetini konuşabildim. Bir saat içerisinde. Ya eyyühellezine amenu, tekrar mealini vereyim. Ey iman edenler, iman etmek teslimiyet demektir. İman edenler dediğinde Allah'ın istediği şekilde bir imanla iman edenler. Teslim olanlar değil, güce teslim olanlar değil, Allah'a teslim olanlar. Ey iman edenler, la tukaddimu, sakın öne geçmeyin. Beyne yedeyillahi, Allah'ın önüne geçmeyin. Yani Kur'an'ın önüne geçmeyin. Allah'ın emirlerini tartışmayın. Keyfinize göre kitabı anlamaya çalışmayınız. Ve Resulihi, ve peygamberinin de önüne sakın ha sakın geçmeyiniz. Ve tekullah, tedbirinizi alın, edepli davranınız. Allah'ın kudret, azametine, kibriyasına uygun bir büyüklüğüne saygı gösteriniz. Allah'tan korkunuz. İnnallâhe semiyun alim. Allah işitendir ama işittiğinin de içeriğini bilendir.
Allah başkası gibi kendisine gelen her haberi doğrulayan, habere muhtaç olan, konuşulan her şeyi görüntüsü gibi olduğunu kabul eden değildir. Allah sözün altını bilendir. Sözün anlamını bilendir. Fısıltı halinde konuşamadığını bilendir. Fısıltı halinde konuştuğunu ve konuşmadığını da bilendir. İçinden geçeni bilendir. Allah semidir, alimdir, bilendir. Biz sadece semiyiz, işitiriz. Ama işittiğimize kanarız, inanırız, yanlışa yönlendirilebiliriz. Bize söylenen söze mahkum oluruz. Allah bunların hiçbirine mahkum değildir. Allah'ın işitmesi senin işitmen gibi değil. Allah'ın bilmesi senin bilmen gibi değildir. Allah bütün bilgilerin, ilimlerin yaratıcısı olan, Halik olan Allah Celle Celaluhu'dur.